Arkadaşlar merhabalar. Ogredas YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir ve her şey yolundadır. Bugün Champions ödüllerini açacağız. Bu haftayı 8 galibiyet 7 mağlubiyetle kapattık. Umarım 8 galibiyeti gerçekten zor, kolay değil 8 galibiyet alabilmek. 8 galibiyeti perçinleyebilecek bir ödül ve ödüller açıyor oluruz. Dilerseniz hangi ödüllere sahibiz onlara bir kısa kısa bakalım. 82 artı çarpı 10 nadir altın oyuncu paketi, 83 artı çarpı 3 nadir altın oyuncu paketi, 85 artı çarpı 2 nadir altın oyuncu paketi, 84 artı Team of the Week oyuncusu paketi ve 16.000 Ultimate Team jetonu var arkadaşlar. Umarım buradan güzel ödüller, iyi kartlar çıkartırız. Hemen başlayalım. Buradan direkt gidelim mağaza kısmına. 16.000 Ultimate Team jetonu yüklenmiş oldu zaten biraz önce. 84 artı Team of the Week oyuncusu paketini açıyorum. Buradan genel olarak walkout çıkarmak çok zor. Ama biz walkout bekleyeceğiz. Açalım bakalım. Gelmedi. Sağ kanat İtalya, Serie A, Sassuolo. Bir İtalyan sağ kanat geliyor. 85 Berardi. Sevdiğimiz bir oyuncu. Geçtiğimiz FIFA yıllarından da kullanmış olduğumuz oyunculardandı. Evet. 14-15K civarlarında değerlendireceğiz. Direktman transfer listesine gönderelim. Şimdi 82 artı çarpı 10 paketini açıyorum. Hadi bir walkout. Walkout gelmedi. Sağ orta saha İngiltere. Premier Lig. West Ham United. Bowen geliyor 83 ile. Inform falan olması lazım arkasında, yok mu? Maalesef. Partey Bowen. 83'ler 82'ler geldi. Hepsini gönderelim transfer listesine. Devam edelim. 83 artı çarpı 3 açıyorum arkadaşlar. Walkout yine yok. Merkez orta saha İsveç. Premier Lig, Tottenham, Kulusevski geliyor 83 ile. Kulusevski. Evet, 83 artı çarpı 3'ten 3 tane 83 geliyor. Bravo EA. Alkışlıyorum seni. Tebrik ederim seni EA. Gerçekten. 85 artı çarpı 2'den de herhalde 2 tane 85 falan gelecektir. Açalım bakalım. Walkout şaşırttı. Tabii ki bir hanımefendi geliyor yine. Sol kanat, İspanya, Liga F, Claudia Pina.
Arkası yok. Pina ve Girelli geldi. Evet, 8 galibiyet, 7 mağlubiyet almış olduğumuz hafta sonu liginde açmış olduğumuz ödüller gerçekten içler acısıydı arkadaşlar. Sizler ödüllerden neler kazandığınızı, neler çıkarttığınızı lütfen yorumlarda belirtin. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu arkadaşlarınızla paylaşıp ibret almasını sağlayın. Bakın 8 galibiyette bu ödülleri açıyorsunuz. Daha fazla galibiyet almanız gerekiyor diye sevgili arkadaşlar. Büyük bir hayal kırıklığına uğradım gerçekten. Yani neredeyse bütün bir 5-6 saatinizi hafta sonu ligine harcıyorsunuz. Bir de yetmiyormuş gibi hafta içerisinde Division Rivals'ta hangi Division Rivals'ta hangi kademede klasmandaysanız o klasmana özel puan alıp 1000 puanla hafta sonu ligine katılmaya, hak kazanmaya çalışıyorsunuz. Yani Div 6'nın üzerinde olmaya çalışıyorsunuz sürekli. Ve açtığınız ödüller toplam 5-6 saatlik zaman sonrasında bu kadar berbat oluyor. Gerçekten büyük bir hayal kırıklığı. Umuyorum diğer hafta sonu liglerinde WL'lerde daha iyi ödüller açıyor oluruz. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.